Hoş geldiniz. Yaşanan 2-3 günlük drama kıtlığında bugün size yurt dışında yayın camiasında aşırı ses getiren bir drama ithal ediyoruz. Dr. Disrespect adıyla bilinen 42 yaşındaki içerik üreticisi, globalin en çok izlenen yayıncılarından biri. Olay ise Disrespect'in Twitch'ten 2020 yılında açıklanmayan bir sebeple kalıcı olarak uzaklaştırılmasıyla başlıyor. Bu banın sebebi uzun bir süre açıklanmadı. Açıklanmaması ise taraflar arasında imzalanmış gizlilik sözleşmesi yüzündendi. Ama bu sözleşmenin şartlarından biri de şuydu. Eğer taraflardan biri sözleşmeyi ihlal edip konu hakkında bilgi sızdırırsa karşı tarafta cevap verebilecekti. İşte tam bu sebeple eski bir Twitch çalışanı sözleşmeyi çiğneyerek olay hakkında tweet attığından Disrespect'e cevap hakkı doğdu. Eski çalışanın attığı tweette ise şöyle yazıyordu. Disrespect banlandı çünkü Twitch'in eski özelliği fısıltıdan 18 yaşından küçük bir kızla sexting yaparken yakalandı. Bu kızla Twitch'in düzenlediği TwitchCon adlı forumda buluşmaya çalışıyordu. Bu sene geçen aylarda atılan tweet'in ardından Disrespect olanları açıkladığı bir yazı yazıp bir süre kafa iznine çıkacağını söylemişti. Açıklamada kısaca şunları diyordu. Evet, ben 2017'de 18 yaşından küçük bir kıza mesaj attım. Fakat bu mesajlardaki amacım kesinlikle o değildi. Bunlar günlük ve karşılıklı sıradan sohbetlerdi. Bu sohbetler bazen uygunsuz yerlere gitti ama sadece bu kadarıydı. İllegal bir şey yaşanmadı. Karşılıklı fotoğraf gönderilmedi. Kişiyle asla buluşmadım. Bana dava açılmadı ve ben bununla yargılanmadım. Bunun sorumluluğunu alıyorum. İlk baştan asla hiç konuşmamalıydım. Ama sosyal medyada dönen şeyi anlamıyorum. Ben bir pedofili değilim. Bu muhabbetlerden nefret ederim. Beni böyle etiketlemeyin. Söylemem gerekeni söyledim. Twitch'ten uzaklaştırılmamın sebebi bunlardı. Sevenlerimden özür dilerim. Haterlara gelince de değilsiniz. Burada araya gireceğiz. Söz konusu bir diğer şey ise grooming. Gelin grooming'in ne olduğunu Jahreyn'den dinleyelim.
Arkadaşlar bakın. Pedofilinin ilk adımı grooming'tir. Grooming, reşit olmayan bireyi farklı yönlerle ilişkiye hazırlama, buluşmaya hazırlama, yer yer cinsellik öğretme gibi şeylere grooming deniyor. Bu kandırma süreci. Mesela ne olabilir bu grooming'in içinde? Der ki ya ben ailemi sevmiyorum. Evet işte ben de çocukken senin, ya da ben çocuk demezler. Ben de senin yaşlarında senin gibiydim. Ailemi hiç sevmezdim. İşte çıkıp gidip ilk aklıma esenle seviştim gibi şeyler söyleyerek eşit olmayan kişiyi o yöne doğru itmeye çalışıyor. Anladın mı? Yol yapıyor, manipüle etmeye çalışıyor oraya doğru.
Bunu araya eklememizin sebebi de Disrespect'in burada ne kadar işi fiziksele dökmemiş veya bulunduğu eyalete göre bir suç işlememiş olsa da oraya doğru yol yapabiliyor olması ihtimaliydi. Bunu net olarak bilmiyoruz. Fakat birazdan göreceğimiz Disrespect'in açıklamalarında bir de onun açısını dinleyeceğiz. Her neyse, bu son açıklamasından sonra Disrespect uzun bir süre kafa iznine çıkmış. Ortalarda hiç gözükmemişti. İşte o kafa izni doldu. Geçtiğimiz haftalarda geri döneceğini duyuran Disrespect, geçtiğimiz gün bir açıklama yayını yaptı. Yayına bu anlattığımız eski olayları özetleyerek başladı ve bilgileri sızdıran eski Twitch çalışanı Cody hakkında konuştu. Cody'ye seslenen Disrespect şunları söyledi.
You see, you don't know shit, and it was obvious from your tweet. You didn't have any firsthand knowledge of my dispute with Twitch. Do you even know what the legal definition of sexting is? I do. And yeah, I used Twitch's whispers, but trust me, I wasn't sexting anyone. You also said the word minor, Cody. I even made sure that word was emphasized in my statement, just to make sure these so-called journalists would pick up on it. <laughs> And boy, oh boy, did they ever, champs. Did any of you consider that the Twitch user may have been over the legal age of consent at the time of the messages? You didn't. You also tried to tell the world that I was trying to meet up with this user at TwitchCon, but you're wrong. I never intended to meet this user ever. We never met. I suspect all of you sort of planned and coordinated this attack.
Devamında ise Disrespect, Twitch'in dahi mesajlarda sexting olmadığını kabul ettiğini söylüyor ve iddialara konu mesajlaşmasının içeriğinden bahsediyor.
Twitch's trust and safety team, the same employees that decided to ban me, internally acknowledged that the whispers did not constitute child sexual abuse material CSAM. I even used the word inappropriate purposely. And look at how it was defined by everyone, champs. Huh? I'm sorry, but mutual bantering with inappropriate jokes taken out of context should have never led to me getting banned from Twitch in the first place. We're talking about allegations that Twitch made against me as a half-baked reason for justifying their actions of suspending and shutting down my channel. Allegations that Twitch made without even a legal analysis of whether the whisper messages were legal.
Sonrasında ise Disrespect, topluluğu, yayıncı arkadaşları ve izleyicileriyle Twitch fısıltı üzerinden oyunlar, politika, içerik üreticiliği gibi havadan sudan konular konuştuğunu ve bu kullanıcıyla olan konuşmasının bunlardan hiçbir farkı olmadığını söylüyor. Ve devamında eski Twitch partner yöneticisiyle arasında geçenler yüzünden ona komplo kurulduğunu iddia ediyor.
On June 21st, 2020, my ex-Twitch partner manager learns that I exchanged whispers with a Twitch user. And I say ex-partner manager because for years, this guy didn't do anything for me, my community, or my channel. For years. Talking about the face of the platform. Literally, we got zero front page love on the website. He didn't follow me on Twitter. He wouldn't even inform us about Twitch rival tournaments. Oh, I'm sorry. Would you want to play in it? <laughs> So after we signed with Twitch in 2019, we asked for a new partner manager. And just a few months later, that ex-Twitch partner manager is directly involved with getting me banned. Coincidence?
Sonrasında ise bu eski Twitch partner yöneticisinin Disrespect'in konuştuğu kullanıcıyı neredeyse zorla Disrespect'i raporlaması için teşvik ettiğini iddia ediyor ve oluşturulan rapordan bahsediyor.
On June 24th, 2020, Twitch's special operations team receives and reviews the user's report. They find no issues and determine that it did not warrant any further escalation to Twitch's law enforcement response team. But that partner manager, he finds out that no further action will be taken. So what does he do?
He personally escalates the report to a friend on the Twitch's LER team. So a day later, the LER analyst pulls the entirety of the whisper messages and begins discussing them with his director of the LER team. Mind you, this director is on vacation at that time and does not have access to their computer or work files. The LER analyst cherry picks and sends a few targeted excerpts out of context. Now, if you do this, you can make anyone's messages look inappropriate, even when they aren't. Within less than 1 hour, this LER analyst and his director have made the decision to suspend me from Twitch.
Devamındaysa Twitch'in Disrespect'i Ulusal Kayıp ve İstismara Uğramış Çocuklar Merkezi'ne şikayet ettiğini ve merkezin şikayeti kayda değer bulmadığından ötürü 4 yıldır hiçbir ses çıkmadığını söylüyor ve Twitch'in neden onu uzaklaştırdığının asıl sebebini açıklıyor.
Twitch makes this decision to terminate my contract and ban me while admitting that they never investigated the age of consent in the jurisdiction where the user's messages were sent and received. Twitch makes this decision to terminate my contract and ban me without ever interviewing me, the user, or any other third party, including the partner manager. It's fucking unbelievable!
Peki Doc'a göre Twitch tüm bunları neden mi yaptı? Disrespect'i diğer tüm yayıncılardan ayıran şey neydi? Gelin dinleyelim.
They wanted media attention. The media wants controversy. You all got what you wanted. The reality is they wanted to cut down the doc. Plain and simple. Take a look at some of these horrendous acts of Twitch streamers that were never banned. Example number one, a streamer that frequently used the N-word while publicly streaming. Twitch scheduled a meeting with the streamer to ascertain his intent to determine whether his conduct was a violation of Twitch's policies, ultimately determining it was not a breach of Twitch's policies. Why wasn't I called into a meeting? Example number two, streamer was reported for discussing doing things with deceased animals and discussing pedophilia, all while live streaming. Never suspended, but instead given a multi-million-dollar contract. Example number three, streamer was reported for a sexually explicit stream involving children and telling children to send Snapchats of them playing with themselves. Never suspended, but instead, given a multi-million-dollar contract.
Ayrıca Disrespect'e göre tüm bunların zamanlaması da ayarlanmıştı.
Look at the timing of all this too. Huh. The doc's termination lines up with two preferable, profitable, and expensive streamers leaving Mixer. As soon as Twitch knew that Mixer had failed, these other expensive streamers needed a new streaming platform. So Twitch rushed through its decision to terminate the two-time. You see, I shouldn't even be banned from Twitch. Like I said, this was handled professionally years ago. No fucking wrongdoing.
Evet, belli ki iki taraftan biri yalan söylüyor. Eğer Disrespect'in dedikleri doğruysa, olası bir davada Disrespect Twitch ile aşırı ses getirecek bir davada karşı karşıya gelebilir. Çünkü iddiaların yanlış olduğu senaryoda Disrespect yıllarca iftiraya ve inanılmaz miktarda bir para kaybıyla karşı karşıya kalmış olur. Yaklaşık olarak minimum 170 milyon Türk lirası gibi bir paradan bahsediyoruz. Fakat Disrespect'in masum olduğunu kanıtlaması için Ya bahsettiği mesajları yayınlaması ya da bu eski Twitch çalışanını dava etmesi ve kazanması gerekiyor. Türk yayıncılardan da sadece Jahrein konuya değindi ve şu tweet'i attı. Jahrein'in tanıdık geldi demesinin sebebi daha önce Twitch Türkiye partner yöneticisi Çisil'le yaşadığı olaylar. Aslında bu Twitch Rivals kısmı bayağı benzer. O yüzden Türkiye'de de bu tarz olayların yaşanması Twitch'in bir şirket olarak nasıl yönetildiği hakkında şüphe uyandırıyor. Bit ve bazı diğer olaylardan da bildiğimiz üzere Türkiye, Twitch'in pek umrunda değil. Şirketin genel yönetimi problemli, bir yayın izlemek için dakikalarca geçilemez reklamlar izliyorsunuz, küçük yayıncılara abonelik parasının sadece %30'unu veriyor. Bu açılardan bakıldığında Twitch, küçüğünden büyüğüne Türkiye'de yayın yapan veya izleyen kimse için uygun değil gibi gözüküyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdilik bu kadar. Dramasız kalmayın. Takipte kalın.
Die Eisenfaust am Lanzenschaft, die Zügel in der Linken, so sprengt des Reiches.